Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Hadi başlayalım. Şu anda Brawl Stars'tayız. Ben bu karakterle oynuyorum. Benim şöyle karakterlerim de var ama ben bu karakteri daha çok seviyorum. Bir de ben bu karakterin rütbesi kaç ya? Ama ben bu karakteri eskiden Poco'yu oynuyordum. Ama şimdi bunu oynuyorum. Eskiden onu oynuyordum ama şimdi bunu daha çok seviyorum ben. Benim şu hala bu kalmış. Ben bunu bu yapayım. Ben buna hala giremiyorum bu arada arkadaşlar. Bunu ne zaman gireceğiz? Buna girilmiyor. Niye bilmiyorum. Teklerine şunu oynayalım. Haydi. Şu kasadan güzel. Çıkmıyor abi, çıkmıyor. Ama ücretsiz. Değişik bir kutu. Şunları yükseltelim. Kullanmıyorum ama yükselteyim. Şimdi bunu oynayamıyoruz. Haydi. Şimdi başlayalım. Bu lan haydi. Hesaplaşmaya başladık. Aman. Yukarıdan uzay göktaşları falan düşüyor ya. Ben niye göktaşını az önce uzay dedim bu arada. Bazı videolarımda konuşamıyorum arkadaşlar. Yani aslında ben böyle değişik bir sesle konuşuyorum. Aslında benim sesim bu ses değil. Şu an sizin duyduğunuz ses değil. Aynı değil yani. Videodan dolayı bir farklı geliyor. Niye bilmiyorum. Ama dın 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 dın. Yakında arkadaşlar buna geçeceğiz.
Buna geçeceğiz. Sonra bu karakteri geçeceğiz. Öyle. Yine başlayalım. Yükleri toplayalım. Ya arkadaşlar ya. Bana ne? Arkadaşlar ya bana ne ya? Bana ne bu haksızlık. Yeniden oynayacağım. Daha güzel bir odaya geçeceğim. Ha, şimdi direkt başlayalım. Abi abi. Abi yapma abi. Lan yapma. Canım çok az, canım çok az, bak yapma. Ağzını burnunu kırarım senin, yapma. Hadi canım dol ya, can dol, can dol, can dol, can. Canım dol biraz. Canım doldu ya, adam beni mahvetti ya, parçaladı ya. Allah'ın belası ya. Robot da geldi. Anam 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 anam. Ya abi arkadaşlar adam orada saklanmış ya. Nereden bilebilirdim? Nereden bilebilirdim ya? Rütbemi alt arttırdım bari. Rütbe alt arttı. A, e, d, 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 d. E. Arkadaşlar yine ben yine konuşmayı unuttum. Tabii arkadaşlar e, videodan mı ne? E, sizin duyduğunuz ses e, benim gerçek hayattaki sesim değil. Eskiden de bunu açıklamıştım İlk videolarımdan ama görmediyseniz yine açıklayayım dedim. Şurada büyük var, onu ben alayım.
Oh. Neyse. Yük arıyorum ben, yük yük. Adamlar ölüyor. Öl bak çocuğum, öl öl. Be ya. Ah. Arkadaşlar ben oyunu çok oynayamıyorum ki. Ama yine de hiçbir araştırıyor. Güzel yani. Birazdan da başka bir oyuna gireriz. Top, savaş topu falan. Gel lan buraya. Gelme gelme. Gelme ya, gelme ya. Ben adama neden saldırdım ki ya? Güzel bir karakterim de yok. Birazdan hesaplaşmadan çıkacağım. Başka oyunlara gireceğim. Öl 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 öl. Ya abi ben o adamı taradım taradım ya. Ama bu bana şeyini mi kullandı, özel gücünü? Çünkü bu bunun özel gücü çok güçlü oluyordu. Ay. Ya ona özel güç gü- Bana yaklaşmayın kanka. Kanka benden uzak dur. La sen çok vuruyorsun ama ya. Adam hayvan. Hayvan git hayvan hayvan. Hayvan ya hayvan ya. Abi niye bu kadar? Tekrar oynayacağım ben. Birinci olmam lazım. Bir de daha yeni yeni tek oynuyorum bunu. Genelde çift oynuyordum. Allah'ım yarabbim. Sen orada. Siz birbirinizi öldürün kanka. Ben yük toplayacağım. Hiç umurumda değilsiniz. Bak çocuğum alma ya. Abi arkadaşlar özel gücü bunun manyak deli gibi vuruyor ya. Onun adı özel güç değil aslında. Adı ne bilmiyorum. Bir vuruyor oturuyor yani. Bunun buna uzaktan vurman lazım. Bu karakteri. Bu karakter bak şuradaki karakteri uzaktan uzaktan çok rahat indirirsin. Ama yanına yaklaşırsan aynen bunu kırar mesela. Çocuğum. Aa, bak. Özel güç. Allah.
Öyle öyle. Yes be. <sighs> Rütbem on iki oldu. Çık çık. Gerildim. Ne çıktı? Bu ne? Oh yeah. Bir karakter çıktı ücretsiz kutudan. Bu ne? Güzel mi bu? Aa, bunu bir deneyek. Bunu deneyeyim. Bunu ben nereye gidiyorum? Bismillah, bismillah. Bunu deneyelim. Hesaplaşmada deneyelim. Güzel işe yarıyor. Bakalım. Bu ne ya? Bu nasıl bir karakter? Dinlen dinlen. Bu karakter de güzelmiş ha. Ya abi. Ya çocuğum oyun. Ay, ben şimdi alırsam vardı.
Ben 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 ben. Allah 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 Allah. Arkadaşlar ciddiyim. <laughs> Karakter zıplıyor. Vallahi karakter zıplıyor. Lan. <laughs> Last vallahi vallahi son babayı. Assalamu Arkadaşlar ya anlamadığım şekilde. Bismillah. Korktum. Televizyon açıkmış. Ben arkadaşlar. Arkadaşlar. Yine beyin yanmasından sonra tekrar gelebildik. Bu karakterle oynayacağım. Bu karakter nasıl bir karakter? Bilmiyorum. <coughs> Ama yakından güzel vuruyor. Öyle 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 öyle. Kanka sen şöyle öl. Adam bana tek attı. Adam beni çiğnedi. Adam beni ham yaptı. Adam beni köpürttü bulup bulup bulup. Oh. Çık çık. Bunaldım. Bu, bu top oyununda çok iyi olur. Var ya bu ciddiyim top oyununda herkes yener. Bir vurur böyle. Çek gel. Topu aldım. Topu aldım. Koruyun beyler. Adam, bütün adamlar oradan gel.
Lan. Öyle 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 öyle. Öyle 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 öyle. Help help help. Yeah. İlk gol. Hoppa bam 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 bam. Brrrr. Hop fake. Ana. Lan vur. Pas attım. Öyle bir vurdum. Yıldızlı oyuncu muyum? Değilim. Ama neyse güzel. Güzel ama yaptık. Hem yaptık hem. Bu karakter güzel. Tamam severim. Sevdim bu karakteri. Okey okey. Bu karakter iyi tamam. İyi. Bu karakter oynuyoruz. Benim yeni karakter ama diğer karakter daha iyi olursa diğer şeyle oynarım tabi. Ben taktik uyguluyorum. Çaktırmadan git lan vur. Yeah. Batuhan Ay golünü attı. Hadi. Ver pası. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Yıldızlı oyuncu muyum değilim. Son golü atamıyor yıldızlı oyuncu oluyor. Anlamadım. <laughs> Tekrar oynayayım bari. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açıp bir like atarsanız çok mutlu olurum. Bu arada arkadaşlar bu videoya on like gelirse çok mutlu olurum. on.
Hoppa. Oo, top iki saattir burada. Adamım, o topu ben almalıydım. Adamım, adamım. Adamım, adamım, adamım. Ben topu vursana adamım. Atabilir. Atamıyorsun adamım. Atman lazımdı o topu adamım. Adamım, adamım. Go go anam anam. Attım golümü. Batuhan Ay. Yes. Ay yine iyi yıldızlı oyuncu değilim ya. Ama neyse, bu karakteri severim. Karakter iyi iyi. İyi, bundan iyi olur. Ve yeni karakter. Alalım karakterimizi. Yes. Bu nasıl bir karakter acaba? Hmm. Yeni karakter bu mu? Seçelim bakalım. Hesaplaşmada tek. Birinci olabilecek miyiz? Diğerkinde birinci olamadık ama bu nasıl bir karakter? Evet, hasta diyorum. Hı. Güzel benziyor. Ya yapma ya. Ya abi. Ama benim karakterle yaptı adam. Beni öldürmeye. Aslında iyi olabilir bu karakter. Yeniden oynayak. Diğer karakter mi bu karakter mi bakalım. Salı. Lan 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 lan. Lan. No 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 no.
Arkadaşlar ya. Ama neyse, şimdi bakalım hangi karakter daha iyi. Tabi oynayarak bunu karar veremeyiz. Şimdi bu karakter ve bu. Bunun rütbesi daha fazla. Saldırı. Savunma. Hangisi daha iyi seçemedim. Bunun savunması full. Ama bunun da bunun saldırısı az. Bununla oynayabilirim. Bu da güzel çünkü. İyi bir karakter ya. Arkadaşlar yanlış yaptım. Hı. Şöyle bir fotoğraf nasıl alınıyor ya? Hayır. Okey. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bugünlük bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve ve bu videoya on like gelirse gelirse çok mutlu olurum. Ve bay bay.